Merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> hastalığımızın 8. günü. Çok şükür gayet durumum iyi. Herhangi bir olumsuzluk durum yok. İlaçlarımız tamamen bitti. Takviye olarak arı sütü, propolis karışımı tüketmeye başladım. Gayet iyi. O da bağışıklık sistemini güçlendiriyor. C vitamini takviyesi almaya çalışıyorum. Bol bol C vitamini ve meyve takviyesi yapıyorum. Şu ana kadar güzel geçti. Ciddi bir hastalık ancak korkmamak lazım. Vücut direncini yüksek tutmak gerekiyor. Moralmen yüksek moralle karşılamak gerektiğini, bu hastalığı iyice aleminde büyütüp korkup silmemek lazım. Kendimize hasta muamelesi yapıp da yataktan da sürekli yatmamak lazım. Bol bol yürüyüş, oda ortamında da olsa yürümek gerekiyor. Bol bol balkona çıktım bugün. Balkonda yürüdüm. Güneşten istifade etmeye çalıştım. Yaklaşık yarım saat 45 dakika kitap okudum. Güneşli ortamda. Balkonda bol bol oksijen almaya çalıştım. Hayat normal devam ediyor şeklinde, hayatı normal devam ediyor şekilde algılamak lazım. Yoksa bu hasta psikolojisine girildiği sürece bu psikoloji zaten insanı böyle hasta olmadığı halde hasta gibi hissettiriyor. Hastalığa karşı moralli olmak gerekiyor. Çok şükür bu da böyle geçip gidecek. Normal hastalıklar gibi koronavirüs hastalığı da süresi bitince elbette ki vücudu terk edip gidecek yani. İnşallah biz de şifayı bulmuşuzdur. Şu ana kadar çok ciddi bir sorun olmadı. Bundan sonra da inşallah böyle devam eder. Bütün hastalarımıza şifa diliyorum. Allah tekrardan muhafaza etsin. Herkese iyi günler.